Selam gençlik. U-kab Gaming'deki hacı emmileriniz yine iş başında. Ben Muaz.
Ben de Halil.
Ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir Pixelmon bölümüyle karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, hoş geldiniz.
Evet emmi. Devam ediyoruz. Kar biyomundayız.
Evet emmi, sen ne yapıyorsun? Ben güzel şeyler yapıyorum şu an.
Ben emmi çok çok güzel şeyler yapıyorum emmi. Çok güzel. Hatta o kadar güzel olacak ki birazdan. Çok çok güzel olacak. Acayip güzel olacak emmi. <laughs> Golbat yirmi sekiz oldu. Devam ediyorum. Ama şey, bu ara Happiness bilmiyorum niye düştü. Hiçbir sebebim, yani bir sebep bilmiyorum emmi niye iki yüzden ilk önce azaldı. Belki ölünce azalıyor. O da olabilir. Ama hangi zamanda dövüşürsen dövüş, ne Pokemon olursa olsun her zaman Happiness kazanıyor. Yani Happiness kazanma ve azalma olayı yok dövüşürken. Belki ölür, ölünce öyle bir olay var. Yani ölünce kaybediyorsun belki. Mutsuz oluyor. Olabilir yani, mantıklı ol- oluyor aslında işin gerçeği. Hani ölünce kim mutlu oluyor ki? Dayak yiyince. <laughs> Hani o açıdan realistik.
İyi mi? Ben de burada Delibird yakalamaya deniyorum da. Bütün Poketop'ları harcadım.
Geçmiş olsun değil mi? Git adam gibi poke topları yap o zaman.
Adam girmiyor mu?
Ee, mi? Adam Deli Bird.
Ha, yakaladım, tamam. İyi, son, son ultra yakaladım. Daha friend ball'lar vardı da.
İyi mi? Hayırlı olsun.
İyi mi işte bir Delibird. Bakalım dedik de adam hediye verip duruyor mu?
Nasıl hediye veriyor mi?
Present diye hata var. Hediye verip duruyor.
He. <laughs> Kesin çok süperdir o hediyeler emmi.
İşte demeyeceğim böyle gerçekten öyle. Bir bakmak lazım aslında.
Ağzına çakıyor mu?
Hadi bir bakayım ya.
Bir bak, ben de hemen Shellbell alakalı bir şey söyleyeceğim.
Delibird.
Shellbell'i karıştırmışız emmi.
Ice'le Flying'miş vay.
Evet. Ice Fly.
Ha, sadece bir hata var hem adam kırk üç ve sadece bir hata var.
Vay! Yapma emmi, şaka mı yapıyorsun?
The user attacks by giving the target a gift with a hidden trap. It restores H P sometimes, however. Bu mi?
Çok mükemmelmiş emmi.
Special attack yetmiş adam. Adam giant... Aa, gel mi yanındaymışsın. Bak göstereyim sana.
Bir dakika emmi. Hadi koçum, Prinplup'ı öldür.
O, o kadar... Allah yanlışını yolladık.
Yes emmi, yes!
Ana Emi Shiny mi o?
Yo.
Aa yok değil galiba, tamam. Sanki Shiny gibi. Bendeki maviydi ya galiba. Shiny değil değil mi?
Burada şahane değil mi?
Eminsin.
Burada hiçbir yerde yıldız falan olmuyor mu?
Aslanım benim. Aslanım benim. Yıldız olmuyor evet.
Değil mi?
Gördün mü? Çok tatlı gözüküyor ya. Animasyonları da süper.
Adam, adam hemen o kadar kırk üç hiçbir şey yok ya. Anlamadım gitti.
Sen kırk üç yakalayabiliyor musun sen?
Yakalayabiliyorum tabi.
Sen kaçta öyle mi? Baksana bunu gör.
Vay, X-Bot değil mi?
Evet, Crobat.
Crobat. Kafası nerede mi?
Kafası burada da mi?
Ha, <laughs> karanlık.
Şeyleri biraz düzeltmeleri lazım.
Hiçbir şey gözükmüyor mi? Adam, adam yüzsüz mi?
Gölgelendirmelerini aynen gölgelendirmeleri biraz düzeltmeleri lazım ama yoksa süper. Süper, mükemmel.
Yüzsüz, yüzsüz, yüzsüz adam.
Yüzsüz adam deyince mi? Fa Aa, Master Ball varmış lan burada. Macho Brace geldi yine, süper.
Vay.
<laughs> Yok hayır.
Bir tanesini bana veren mi? Biri benim de ama.
Yok hayır.
Biri benim de ama.
Nasıl senin lan? Bana çıktı zaten.
Tamam, benim sayemde çıktı ama sana.
Sen ağzına çarpmayayım ben senin. Yok sana.
Tamam, istemiyorum zaten değil mi?
İstemiyorsan daha da güzel. Emmi senin ağzına çakmayayım ben.
Öyle olsun değil mi?
Yoksa tabii ki diğer Pokemon'larıma lazım. Ondan sonra bakarız artık sana. Vereyim mi vermeyeyim mi?
Maça besne yapayım mi? Senin olsun.
Ya, Macho Brace bilseydin emmi. Ah ah. Bu ara emmi biz hangi Legendary'yi yakalayabiliriz çıkarsa? Hiçbirini değil mi? Ha Mew ya doğru, ben ben aslında Legendary level şeyden sonra iki level Blaziken aldıktan sonra yaparım aslında. Yakalayabilirim.
Yani nasıl yakalayacaksın değil mi?
İşte o da soru emmi, nasıl yakalayacaksın? Yani Ultra Ball'a güveneceğiz emmi. Çıkarsa eğer. Başka çare yok emmi. Var mı senin başka alternatifin?
Abi elli, elli tane ultra ban olması lazım ama onun için.
O kadar da değil ben mi ya? Ne ettin ya? üç dört Ultra'ya girer emmi o.
Ha tabii.
Girer değil mi? O, o kadara girer ya kesin. Bana şimdi yavaş yavaş kadro yapmam lazım. Kabuto. Oo güzel.
Ne oldu emmi?
Bilmiyorum Ümit çıktın. Attı.
Pocket Top vardı. Bastım çıktı.
Kaldıramadı mi? O Poketop neydi mi? Neye bastın sen? Çok çok sağlam bir şeye basmışsın değil mi sen?
Full heal çıktı. Hiçbir şey yok üzerinde.
Ben de Kabuto'yu kasıyorum da Kabuto kırk olana kadar vallahi. Üf. Hiç uğraşmasam mı? Aa, Magnet'ini ben level atlattıracaktım. Extreme Hills'e gitmem lazım. Doğru. Benim, benim için artık burada takılmak boş iş. Ben artık farklı yerlere yelken açmam lazım emmi. Farklı denizlere kaptan, kaptansız <laughs> yelken açmam lazım. Ben Extreme Hills'e... Ana, Eevee var emmi. üç tane. Oha lan. üç.
Bir tanesini daha friend barla yakala.
Hı hı, öyle yapacağım.
İstiyorsan.
Oha kocaman. İnşallah ölmez. Ne? Tamam. Ee, öldü. Bir tanesi öldü ama bunu yakalayacağım kesin. Absorb yapsam çok etkilemez sanırım. Evet, Absorb iyi atak. Ee, şimdilik neyle yakalasam? Bu büyük, kesin kocaman. Kocaman ne olmasını isterim ben? Hangi Pokemon eksik? Elektrik Pokemon'um var. Su Pokemon'um tam net değil. Hmm, o zaman tamam. Su Pokemon'u yapacağım bunu. Eevee. Kocamanı su yapacağım. Ana girmedi. Vay ağzına çaktım. Biraz daha absorb yapayım. İnşallah ölmezsin. Hadi ya, absorb yap. Ağzına çaktım. Niye absorb yapmıyorsun? Bakayım. Absorb try to but miss it. Ulan nasıl misliyorsun lan? Hepsi mi mislenir? Adam vuramıyor lan. Gözün mü kör senin? Ne yapıyorsun? Adam kör oldu değil mi? Hakikaten ha. Hadi bakalım emmi. üç tane ultra ball'um var. Riskli. Girmesi lazım. Ağzına çakacağım yoksa. Ağzına çakayım emmi. Yine çıktı lan içinden. Bu iyi bir girmeyecek gibi. Hadi ne kadar tatlı bakıyorsun. Ya, gel, gel de beraber takılalım seninle. Hadi ağzına çaktım. Yine çıktı emmi. Son, son ultra ball emmi.
Çıkarayım mı?
Ondan sonra ağzına çakacağım.
Sen niye hi... Aa doğru. Friend bar lazım değil.
Evet, yakaladı nihayet. Diğerini Friend Ball'la yakalayacağım. Eğer yaşıyorsa tabii ki hala. Ama sanırım öldü. Geçmiş olsun. O başaramadı emmi. Neyse, çok uzak değildim. Uzakta değildim, ondan dolayı hemen eve döneyim. Bu ara bir, bir ara bir Apricorn'ları toplamak lazım yine. Emmi sen bu bölümde fosil toplamak istiyor musun emmi yine?
Niye mi? Niye yapayım?
Farklı Pokemon'lar için emmi ne, yani o aç, amaçtan, yani o amaçla söylüyorum. Farklı Pokemon'lar, güzel Pokemon'lar.
Benim var mı şimdilik? Yeter.
Enormous. Oo, Special Attack süpermiş, süper. Ya emmi Enormous Eevee.
Güzel değil mi? Sevindi mi?
İyidir.
İyidir iyidir. İyi, ben şimdi gideyim bir Extreme Hills'e. Extreme Hills M plus lazım bana. M. M artı. Ne oldu değil mi? Etraf sessizliğe büründü. Çok mu konsantrasyonunu verdin değil mi?
Gezin, geziniyorum ben de. Öylesine geziniyorum şu an.
Gözlerini açtın değil mi? Değil mi? Kaçırmamak için bir şey.
Yo, doğa, doğanın tadını çıkarıyorum hemen. Pokemon'larla dolu böyle.
Abi ben de tadını çıkarıyorum da güzel Pokemon çıkınca daha da iyi tadını çıkaracağım kesin. Aa, Pamphie var yine. Level kaçsın? Donphan, Donphan kırk beş. Donphan neydi ya? Su Pokemon'uydu değil mi? Of, bayağı kızdı bu. Dur lan Donphan. Donsuz fan dur.
Donphan şey değil mi Emi? File benzeyen.
Hı, evet o işte mi?
Niye su olsun?
Suyla döveceğim diyorum değil mi? Anlamadın mı sen?
Sen su, bu su Pokemon dedin.
Öyle mi dedim? Yanlış demişim. Ben suyla döveceğim demek istedim. Ama yanlış demiş ki demek. Extreme Hills M plus lazım bana ya. Onu nasıl bulacağım merak ediyorum. Bulamıyorum ki.
Niye, niye onu arıyorsun ki?
Bir sebebi var mi?
Ne?
Bir sebebi var tabii ki mi? Boş boşuna aramıyoruz. Ama çok zor bulması sanırım. Vallahi mi ben de ne konuşayım bilmiyorum emmi. O kadar.
Ana, bu ne? Allah Allah.
Ne oldu değil mi? Ne Pokemon'a benziyor?
Pokemon değil mi?
Allah Allah. Grotto mu?
Aa, içine ben de bilmiyorum ne olduğunu. Bir tane kocaman şey.
Ney?
Ee, nasıl desem? Taştan. Ana. Ana. Kafaymış bu. He, bir tane şey. Gem yeriymiş bu mi?
Hmm.
Rock gem. Ama çok garip bir şey benziyor mi?
Gelsem mi mi?
Ve yani etrafta önemli bir şey olsa gel.
O zaman gelmeyeyim. Extreme Hills M arıyorum.
Ha, burası Extreme zaten.
M mi?
Bilmiyorum.
M, M plus olması lazım.
M değil.
M artı.
Çok önemli mi? Bulman lazım.
Ne zaman M oluyor ki? Belki uçarsan etrafta olur emmi.
Uçuyorum zaten, arıyorum emmi. Ha, grotto buldum. İlk grottoya gideceğim. Bir özelliği, bir güzelliği. Aa, almış birisi. Ay ağzına çaktım. Bir özelliği, bir güzelliği var bu işin tabii. Aa, bulamıyoruz. Zor.
Ha, bana da Moonstone çıktı.
Çok hoş bir Pokemon çıkıyor emmi oradan.
Hangisi çıkıyor mi?
Çok güzel bir şey.
Lucario mu çıkıyor?
Ana, Clefairy var. Evrimleşmiş hali. Ana. Cliff... Lan Clefable. Ha, Clefable. Clefable. İyi mi? Ben bunun bir ağzına çakmam lazım. Hazır Extreme Hills'teyim. Magneton'umu bir atayım buna. Dur lan şurada.
Ha, level alması için mi?
Tabii.
Sadece orada mı level alınca şöyle değişiyor?
Evet, orada alırsam evrimleşiyor Magne şey Magneton. Magnet Zone oluyor.
O kadar. Sadece ama şey Extremist M artı olunca mı?
Yok. Ama Extreme Hills'te olması lazımdı. Olmadı. Hmm. İlginç. İlginç. Extreme Hills Plus. Yo, aslında Extreme Hills'ti burası. Allah Allah. Yok emi, Extreme Hills M'de söylesem mi mi arkadaşlar da bilsin mi? Sonra her yerde op olurlar. Falan dermişim. <laughs> Şey çıkıyor mi? Riolu. Extreme Hills Plus M Plus.
Öyle. Ha, tamam. Lucario için işte.
Ha, Lucario için işte. Riolu çıkıyor. Aa, Geodude güzel yeşil. Hemen öldürelim.
Tamam, Diamond'da yerim kalmamış emmi. Yere fırladı.
Ay be, o kadar zenginsin emmi.
Ne yatsam?
Artık ceplerin o kadar dolu ki Diamond'da bile yer kalmamış.
Hayır.
Ana. Never Melt Ice geldi bana patrondan. Bir baksana emmi ne o?
Ha, o, o buz Pokemon içinde.
E, emin misin?
Ee,
Atağı güçlensin diye mi diyorsun?
o olabilir. Buz, buzlar için.
Hmm, başka ne var buz için? Yok sanırım bir şey daha. Bilmiyorum ben, hatırlamıyorum. Vallahi Extreme Hills'te dolaşıyorum dolaşıyorum. Gelemedim hiç. M neresi, nasıl bir yer ya? Riolu orada bekleyeceğim. Saatlerce olsa da bekleyeceğim. Ama yok emmi. Vallahi zor ya. Neresi acaba?
O Lucario şeyle mi oluyor? Happiness'le mi oluyordu?
Normal evrimleşiyor bildiğim kadarıyla. Öyle olması lazım. Aslında yakaladıktan sonra kesin bir çözeriz onu da. Bildiğim kadarıyla levelle evrimleşiyor ama spawn ettiği yeri bir bulmak zaten ayrı bir dert.
Zaten çok nadiren çıkıyor diye biliyorum.
Aynen. Bir de o yere bulman lazım.
Of, orman yeri.
O ne? Ana Meowth mavi. Güzel. Gel lan buraya. Mavi de bayağı şeker gözüküyormuş. elli dört. Oo sağlam. Blaziken'le döveyim bunu. Blaziken'le döveyim de kırk beş olsun artık. Artık onu yakalayalım dermiş. Hadi ağzına çak şunun. Güzel. Ne geldi? Super Potion, Swords Dance, Thunderstone, Revive. Mükemmel. Mükemmel. Gerçekten bu eşyalara ihtiyacım var değil mi? Yani Revive'ın gelmesi çok iyi.
Abi. Bende Max Revive var değil mi?
Oo, emmi ne ettin ya sen?
Ya.
Sana artık abi falan demem lazım ben.
Çok değerli.
<laughs>
Çok çok para ediyor mu?
Gerçekte olsa emmi bayağı normal Pokemon'da bayağı değerli tabii. Max Revive.
Evet, evet, çok, çok para ediyor.
Aynen ama tabii burada hiçbir değeri yok bizim için. Bu ara ben Magnet Zone niye olmadı çok merak ediyorum. Normalde dağda yapınca level atlatınca olması lazım. İlgim, ilginç.
Ona sen eşya koyman lazım değil miydi?
Ha, dur bakayım. Eşya lazım mıydı ki?
Eşya koyup ondan sonra evrimi, e, evrimleştirip öyle bir şey biliyorum.
Ha, bildiğim kadarıyla Extreme Hills'te olması lazım kesin.
Ha, onu o kadarını biliyorsun.
İşte ama ne eşyası olabilir? Ben şimdi Extreme Hills Plus'ta on level atlatmıştım. Şimdi bir de Extreme Hills sadece gidelim. Çünkü farklı biyomlar oluyor bunlar ya sanırım. E, eşya deneyelim. Ondan sonra bir eşya ile deneyeceğim bakalım. Extreme Hills'ten şimdi ulan ne tür çeşit Extreme Hills'ler var, ağzına çakayım. Oo, bu Extreme Hills bayağı şekil. Ha, Pokemon yok burada. Bir de level atlattıracak Pokemon lazım bana. Onu, onu bulmak da bayağı uğraştıracak şimdi. Nokta U'lu atalım ilk. Ben niye onu attım anlamadım. Oo, bayağı sağlam vurdum la. Ben bile şaşırdım ha kendimden şimdi. Magnet Zone şey Magnet'ın
Hay, kırmızı boz. Sağlam.
vay be mi kırmızı boz. Hayırlı olsun değil mi?
Nereye kaçtı? Ha. Zubat.
Sağlam vuruyorum emmi. Magneton'la. Bayağı iyi vuruyor ya. Sevindim. Evet emmi, evrimleşiyor. İşte bu. Hele şükür nihayet.
İyi mi?
Evet emmi, sende durumlar nedir emmi? Neler yapıyorsun?
Ben geziyorum emmi.
Bir şeyler oluyor, yapıyorsundur sen emmi. Ama çaktırmıyorsun.
Yo, ben senin gibi değilim emmi. Bizde her şey belli.
Ayıp ayıp. Ayıp ayıp emmi. Bizim gibi falan ayıp yani.
Sen, sen gizli şeyler yapmayı çok seversin.
Tabii emmi. Güç, gizem, gizem güç emmi. Unutma bunu. Ya. Evet emmi.
Aklına çarptım. Zubat'ı yakalayamadım emmi. Adam uçup duruyor.
Magnezonum oldu artık. Hayırlı olsun. Elektrik Pokemon'um belli. Çok da kral gözüküyor. Bir ara sana da gösteririm istiyorsun değil mi? Üzerinde biraz uçarsın istiyorsan.
Ağzını açayım. Adam gözümün önünde kayboldu.
Allah Allah. Nasıl oldu o ya?
Bunlar fazla uçunca yorulgudan ölüyorum emmi.
Yorgunluktan ölüyorlar hem.
Havada böyle.
<laughs> Olabilir mi? İnanırım yani. O kadar
Krokona. Onu mu kessen?
Krokona Snorlax'la uyudu, ağzına çaktımın.
Oo emmi. Squirtle'ın abisi burada. En büyük.
Vay.
Hemen bir yanına gideyim.
Haydi koçum benim.
Blastoise. Vay be.
Devot da level aldı. Ben emin ne yapsam bilmiyorum ya. Vallahi diyorum. Benim ne türlü bir ne tür Pokemon'a ihtiyacım var onu şu an çözemedim. Elektriğim var.
Blastoise. Adam sağlam ya.
Firestone'um da var.
İyi ya. Benim adamların çoğu öldü mi? Yakında şey var mı senin?
Poke Center.
Poke Center.
Sen emi kill at bence en iyisi. Aa, Jigglypuff var emi, level kırk.
Çıkıyor mu onlar öyle?
Çıkıyor mu?
Çıkıyor onlar.
Yani bol bol mu çıkıyor?
Yani çıkma ihtimalleri var yine.
Tamam emmi, anladım.
Yani ben birkaç kere gördüm.
Hadi ağzına çaktıklarım. Blaziken'i uyuttu, ağzına çakıyor.
Yine de öldüreyim kendimi.
Öldüremiyor en iyisi. Yok emmi, Extreme Hills M bulmak vallahi bayağı umduğumdan zor bir iş yani. Çıktı bu. Bayağı zor oldu yani. Çıkmıyor yani adam.
Yok. Extreme Hills M zor. Aha.
Evde hazır Poketop var mı değil mi?
Yani birkaç tane var da yapmamız lazım ya.
Şimdi benim güzellerini harcamak istemiyorum.
Güzel dediğin hangisi oluyor?
Friend ball.
He tabii onları harcamamak lazım tabii. Biraz yap emmi. Bu ara tabii videomuz kaç dakika oldu haberim yok. Onu da söyleyeyim emmi. Yine daldık e, biliyorsun Pixelmon alemine. Dalınca böyle oluyor. Ondan dolayı bir göz atayım en iyisi.
Vay be.
Oo, bu ara bakalım çok merak ettim. Kaç level atlayacak benim Kabuto. Kabuto yirmi beş oldu. Blaziken kırk beş oldu. Süper. Evet mi? Artık Legendary yakalama iznine sahibim.
İyi mi?
Güzel duygu.
Sonra hediyeleri çıkmayınca tabi çok işe yaramıyor.
Tabii Legendary çıkmayınca çok işe yaramıyor gerçekten. Aynen öyle. Sizin orada herhalde mi bir şeyler patlıyor.
Uğraşanlar var emmi, ne yapalım yani.
Machop yeşil süper. On...
Vay Teddiursa altı level ya. Çok tatlı gözüküyor.
Neresi tatlı mı ediyorsan ya.
Adamı öldürdü emmi, ne çıktı biliyor musun? Çok mantıklı.
Ne çıktı?
Balık çıktı.
<laughs> Emmi. Aa ama ayı ba- balık yer.
Çok. Tabii ya. Yani adam, adamın yemeğini öldürüp çaldım ben adamdan.
Somon. Yazık emmi ya. Sen emmi çok kötü bir insansın emmi sen. <laughs> Çok kötüsün sen emmi çok. Nasıl yemeğini alırsın onun yazıksın. Yazık yazık ona. İyi mi? Ah yeşil patronu öldürdüm sandım, ölmüyor lan adam. Adam ölmüyor lan, her şeyi öldürüyor. Vuramıyor. Ha hele şükür. Thunderstorm geldi ya. Yo lan paso hep aynısı geliyor.
Uf emmi elli dokuz Ursaring.
elli?
dokuz.
elli dokuz mu?
Evet.
Emmi ne ettin sen?
Adam bir de şey de değil emmi. Boss değil.
Oha lan elli dokuz diyoruz lan.
Bilmem emmi. Ağzına çayım öldürdü.
Ben de bilmiyorum emmi.
Dövecektim adamı. Öldürdü hemen ya.
Ben de bakayım neyi kasayım buradan. Uçan Pokemon'um var emmi.
Vay be, kestik adamı.
Su, ateş, uçan, elektrik.
Koçum Swampert.
Bana neye ihtiyacım var benim?
Oo, sağlam bir şeyler öğreniyormuş bu. Vay be. Koçum benim.
Hayır mi? Deprem mi öğrendi?
Vay emmi. Mon Monferno'muz coşuyor.
Öyle mi?
Geliyor emmi. Infernet geliyor.
Hayırlı olsun değil mi?
Bu ara emmi ee, ne diyecektim? Yavaş yavaş bölümümüzün sonuna geliyoruz emmi.
İyi mi? Gelsin.
yirmi dakikayı geçmişiz.
Vay be koçum benim be.
Emmi Inferno'da ne var emmi ya? Hiç sevmiyorum ben maymunu.
Sen anlamazsın emmi.
Wukong varken emmi onunla ne yapayım ben?
İşte bu Kongo.
Blue Kong emmi.
Ha.
<laughs>
Hangisi? Kırmızı skin'i var ya bu Kong.
Volkanik Wukong emmi.
He işte tam bu işte.
Ya emmi hiç. Ya emmi benim benim tipim değil ya. Infernape'i sevmiyorum.
Sen anlamazsın emmi.
Sevmiyorum emmi Infernape'i ben.
Vay be koçum benim be.
Sen niye seviyorsun emmi Infernape'i? Ne var ki Infernape'de?
Birazcık kendi ağzına çıkıyor.
Ne tövbe Allah'ım ya. Şaka mı yapıyorsun emmi sen ya? He? Emmi şaka mı yapıyorsun sen?
Şaka yapmaya gerek yok emmi.
Te Allah'ım ya. Sen emmi ah emmi ah. Olmadı emmi şimdi bu olmadı yani. Evet emmi bu ara şöyle bir şey de var. Ee, benim poket topum da kalmadı. Sanırım en iyisi hani burada bölümü sonlandırmak. Biz de zaten hani bir dahaki bölümler içinde hazırlık yapalım tamamen. Bayağı da alüminyum plate'im olmuş ya. Vay be. Sağlam. Biraz emmi mine'a da girmemiz lazım ya. Biraz toplamamız lazım. Alüminyum plate vesaire olsun.
Ben bayağı Pokemon kestim emmi.
E, Pokemon kesmek emmi yeterli olmayacak gibi sanki.
Onlardan gelmiştir yani.
Geldi ama yeterince değil emmi. Bu arada emmi soldaki sandıklar senin olsun. Sen orada eşyalarını koy ona göre. Sağ tarafa da benimkileri koyuyorum ben hep genelde. Sen inşallah karıştırmıyorsundur.
Ben karıştırıyorum.
Ağzına çarpmayayım senin.
Ben genelde hep sağ koyuyorum zaten.
Niye sağa koyuyorsun sen?
Aşağıdan başlıyorum, sıra sıra sandıkların dolduğuna kadar dolduruyorum.
Ben aşağısını full doldurmuştum. Kendi eşyalarımı. Üste de koydum. Birkaç eşyalarım vardı ama hepsi tabii benim değil.
Tamam. Ben de aşağıdan başlıyorum.
En üstteki seninkiler büyük bir ihtimalle. En üstte ben çoğu zaman koymadım.
Nerede?
En üstteki sandığa ben koymadım genelde. O senin olma ihtimali, oradaki tüm eşyaların senin olma ihtimali yüksek.
Ne var ki orada? Ha, ha upgrade'i ben koymuştum. Evet. Ha tamam.
Hı hı.
Bunları ben demin koymuştum.
Aynen. Ben
Ama aşağı dolduktan sonra yukarıya koymaya başlamıştım ben.
aynen. Ben aşağıdakilerini yani ben çoğunu ben koymuştum. Öyle hatırlıyorum. Bir ara zaten ayıklarız. Tamamen emmi sandıkları bir sandık şeyi yapmak lazım buraya. Bir sandık sistemi.
Güzel bir sandıkları dizelim edelim. Ona göre karışmasın değil mi?
Abi onun için, onun için binalar yapalım değil mi?
Doğru değil mi? Depo binası yapmak lazım değil mi? Kuvars lazım. Böyle güzel bir Poke Center'e benzeyen kuvars binası böyle.
Ha, bu neymiş? Silver powder. Ha.
yüzde yirmi böcek ataklarını güçlendiriyor.
Never Metals.
Yani Skyzer için çok iyi bir eşya olacak değil mi o? Metal Coat'u verdikten sonra Skyzer istiyorum.
Güzel olur değil mi? Quick ball lid. Ha, lidler hazırmış emmi. Quick ball.
Hı hı. Bayağı bir yapmamız lazım.
İyi. Grape haberi de garip bir şey benziyor.
Öyle mi? Şu ara, bu ara emmi hemen bir benim Articuno için bir orbumu yapayım. Orb alıyorsunuz. Sonra istediğiniz stone'u koyuyorsunuz arkadaşlar. Orb of Frozen Souls oluyor. Böyle elimden mi? Görüyor musun?
Siyah gözüküyor mi?
Siyah ama işte ismi var artık. <laughs> Farklı. Evet değil mi? O zaman bölümümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz. İstersen Emin bu ara bir de bir tane Pokemon koyalım şuraya ya. Bu fosil olsun. Niye hiç koymadık ki anlamadım.
Bak hemen bak bak.
Bu ne emmi? Bunun tipi ne emmi?
Görüyor musun koçum?
Sen bunu görüyor musun emmi? Sen bunu? Baba görüyor musun sen bunu?
Bu ne ya?
Küçük çocuğu ne yapar la? O maymun küçücük lan. Benim Blaziken bir kolay.
Sen, seninki em, emmi benimki maymun, seninki tavuk.
Benimki neresi tavuk emmi?
Tamam mı? Seninki tavuk emmi.
Senin neresi tavuk emmi? Şuna baksana. Bu neresi tavuk artık?
Adam, adam horoz emmi, horoz.
Emmi adamın neresi? Bak adamı kızdırdın emmi. Vallahi duvarı çarptı, yıktı, geçti oradan.
Adam, adam korkmaya başladı değil mi?
Adamı sen adamı kızdırıyorsun emmi.
Kaçıyor işte.
Bak getirtme buraya bak bak.
Adam korkudan kapıdan kaçıyor da az az.
Yok emmi. Kızdırdın, senin ağzına çakacaktı bak. Şuna bak lan, küçücük lan, yarısı kadar. Benim göbeğime geliyor lan benim Blaziken'imin.
Abi mi? Büyük, büyüklük öyle şey ölçülmez.
Ya geç bırak bu işleri. Neyse emmi <laughs> uzatmayacağım. Evet arkadaşlar, din-, dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım izlemekten keyif duymuşsunuzdur. Bir dahaki Pixelmon bölümünde görüşme dileğiyle diyoruz ve sizlere hayırlı günler diliyoruz. U-kab Gaming'den selamlarla. Görüşürüz.
Görüşürüz.